Evinize misafir olsun. Hadis-i şerifler okunsun, Resulullah'tan bahsedin. Allah dostları sizin evinize misafir olsun. He? Mevla'nın razı olduğu kullar konuşulsun. Onun bunun artisti konuşulmasın. Onun bunun muhabbeti konuşulmasın. Daha da konuşacağım da onun bunun çocuklarının muhabbeti olmasın evinizde. Size Resulullah gelsin. Size Mevla Celle Celaluhu'nun kelamı gelsin. Mevla misafiriniz olsun. Kaşığınızı her gün bir tane fazla tutun. Ekmeğinizi de biraz fazlaca alın. Sanki misafiriniz gelecek. Sofranızda Resulullah var. Onunla beraber yaşayın. Manen onunla beraber olun. Bedenen olamıyoruz, kalben olun. Hani kişi el mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraber ya. He? Kişi sevdiğiyle beraber ya. Siz de sevdiğinizle beraber olun. Resulullah'ı sevin. Sevmek için gayret sarf edin. Adam duyuyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sirkeyi sever idi. Oysa diyor ben sirkeyi sevmezdim. Onun sevdiğini duyunca diyor sirkeye bir muhabbetim hasıl oldu. Sirkeyi sever oldum ben artık. He? Nasıl olacak şimdi? Kişi sevdiğinin sevdiğini sever. Mevla'yı seversek, Habibini seversek imanımız artar. Mevla da bizi sever. Sevdiklerini seversek sevdiği de sever. Sevgilimin sevgilisi. Biraz tuhaf geliyor bence. Sevgililer sevgilisi. Sevmeyi biliyor muyuz arkadaşlar? Bildiğimizi zannediyoruz. Parayı seviyoruz, çok kıymetli tutuyoruz değil mi? Cüzdanlarda tutuyoruz. Kasalarda saklıyoruz. Arabamızı seviyoruz, pastacılığa yaptırıyoruz. Çizilmesin, toz konmasın, parlak parlak olsun. Başka? Elbisemizi seviyoruz. Daha neyimizi seviyoruz? Çoluk çocuğumuzu seviyoruz. Onlara halel gelmesin diye gayret ediyoruz. Kur'an'ı seviyoruz. Ya Rabbi cennette cemalinle müşerref eyle, dostlarınla haşreyle ya Rabbi. Sübhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetillahi teala'l Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed.
Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun. İkram var mı? Öyle bir şey var mı ikram? Yok mu? İyi. İkram fırça oldu ya. Yok, 45 dakikayı bulmaya çalıştım. Ya 5 dakika eksiği var ya fazlası var.
Yok, fazla olsun, biraz daha olsaydı.
Yok, dinlenmiyor artık. Bayıyor böyle böyle millet benim.